Bir hizmete girdiniz. Hizmetin adına mesela bir insana iyilik yapma adına, bir insana Cenab-ı Hakk'ı Allah Resulü'nü ulaştırma adına bir şey söyleyeceksiniz ya. Sizin o andaki ufkunuz neye bağlı biliyor musunuz? İbadetlerinize bağlı. İbadette derinleştiğiniz ölçüde Cenab-ı Hak sizin hizmet noktanızı açıyor. Hizmet noktanızı açtığı ölçüde de ibadetlerde derinleşme istiyor sizden. Bakıyorsunuz ki zaman yok. Yahu nasıl olur bu zaman ya? Ben bunu burada yapmam lazım çünkü hedef çok büyük. Ufuk geniş ya. Ne olacak o zaman? O zaman Cenab-ı Hak da bastı zamanı gönderiyor. O yüzden Hazreti Osman Efendimiz bir gece sabaha kadar Kur'an'ı bir yerde bir kere, bazı yerde iki kere hatmettiği söylenir. E bir bakarsın normalde zaman şeridine takıldığı zaman olacak iş değil. Hedef, ufuk o kadar büyük ki Cenab-ı Hak onun için bastı zamanı açıyor. Çünkü o hizmet ancak bu ibadetle yapılır. Ama ben bunu yapmam lazım. O zaman zaman şeridi açılıyor artık. O ne yapıyor? Artık cesetten sıyrılıyor artık. Cenab-ı Hak inayet ve keremiyle ruh mana aleminde kalbin derece hayatına yükselerek yoluna devam ediyor. O çok sırlı bir yer. Hizmetin ibadetini besliyor. İbadeti yüklendiği zaman Cenab-ı Hak sana hizmet ufku açıyor. O hizmet ufku tekrardan sana ibadete derinleşmeye sağlıyor. İbadetteki her derinleşmek daha seni ileri götürüyor. Yani heyecanda kaybolma yok. Asla yok. Heyecanla kaybolmaması neyle alakalıymış? İbadetteki derinleşmeyle alakalıymış. Düşünsenize ya, Cenab-ı Hakk'a ne kadar yakın olursan ona karşı o kadar muhabbet peyda ediyorsun yani. Evinde bir kıldığın namaz var. Bir gidiyorsun, hadi diyorsun ki mahallenin camisinde bir namaz kılayım. Evet, orada kıldığım bir namaz var. Hadi sonra diyorsun ki tarihi cami, Ayasofya Camii'nde namaz kılayım. Sonra diyorsun ki Medine-i Münevvere'de namaz kılayım. Kılıyorsun. Diyorsun bir de Kabe'de namaz kılayım. Görüyor musun arada fark? Derece bile farklı yani. Allah'ın orada verdiği dereceler bile farklı. Hayat tamamen orada sende çekiliyor. Zaten kefenini de giymişsin ihramı. Sıfırlanıyorsun orada. O sıfırlı bir şekilde Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkıyorsun. Burada aklından geçenler bir ileriki camide aklından geçmiyor. Daha sonra daha sonra geçmiyor. En sıfır noktasında hiç geçmiyor. O insanlar her an sıfır noktasında yaşadıkları için Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle ibadetlerinde Cenab-ı Hak onları ne yapmış? Elhamdülillah sürekli hareketli, sürekli mütehayyir tutmuş.